Wilson, geldiğin için sağ ol.
Davetiniz için sağ olun efendim. İtiraf edeyim, yeni tarzınıza hala pek alışamadım.
Dediler ki ya bıyık gider ya da seçim gider. Bak Wilson, seninle geçmişte fikir ayrılıklarımız oldu. Ama Kaptan Amerika'yı resmi bir askeri mevki yapmayı yeniden denemek istiyorum.
Peki durumu farklı şekillerde ele alacak olursak, o zaman ne olacak?
Birlik olalım Sam. Dünyaya daha iyi bir yol olduğunu gösterelim.
Şubat'ta.
Efendim, yakın çevrenizi ifşa etmişler. Ya göremiyorsunuz, ya görmek istemiyorsunuz.
Ya bu bir tuzaksa? Küresel güç el değiştiriyor. Sen sadece bir piyonsun.
Yeni ve cesur bir dünyaya giriş yapın.
Kaptan Amerika olabilirsin ama Steve Rogers değilsin.
Haklısınız. Değilim.
Marvel Studios'tan Kaptan Amerika: Cesur Yeni Dünya. 14 Şubat 2025'te sinemalarda.